Etkisi. Bu deneyde amacımız hava kirliliğinin sebeplerinden biri olan fabrikaların soluduğumuz havayı nasıl kirlettiğini gözlemlemektir. Tabii ki bacalardaki filtrelerin ne kadar faydalı olduğunu da ispatlamış olacağız. Bu deneyde bir pet şişe, bir pipet ve bir adet sigaraya ihtiyaç var. Önce şişenin alt tarafına bir delik açıp pipeti yerleştiriyoruz. Sonra şişenin kapağına yine bir delik açıp içine sigarayı koyuyoruz. Burada pet şişe fabrika bacasını temsil ediyor. Sigaradan şişeye dolan duman ise aslında fabrikadan çıkacak olan kirli, zehirli gazı temsil ediyor. Bir de deneyin sonunda kapak ve sigarayı alınca şişenin ağzına koyduğumuz iki kat peçete var ki o da bacadaki filtreyi temsil ediyor. Deneyi nasıl mı yapıyoruz? Önce şişeye su dolduruyoruz. Sonra sigaraya takılı kapağını kapatıyoruz. Sigarayı yakıyoruz. Pipetin ağzını yavaşça açıyoruz. Bu esnada su boşalırken şişeye sigaradan dolan dumanı görebiliyorsunuz. Pipetin hizasına kadar su boşaldıktan sonra kapağı şişeden alıyoruz. Bu arada şişenin içinde suyun boşalan kısmına bakınız. Tamamen sigara dumanı ile doludur. Peçeteyi şişenin ağzına sabitliyoruz. Pipetin ucundan üfleyerek içerideki dumanı peçeteden geçirip şişedeki dumanı boşaltıyoruz. Peçeteyi açtığımızda sigara dumanının üzerinde bıraktığı pislik, katran ve zehirli net olarak görebilirsiniz. Sonuç olarak bu deney zehirli ve kirletici gazların atmosfere yayılmasına neden olan fabrika ve araba egzozu gibi yerlerde filtre kullanılmasını filtre kullanılmasının kirliliğini ne kadar azaltabildiğini göstermektedir. Deneydeki sigara dumanında içen dumanının da sigara içenlerin akciğerinde aynen peçeteye olduğu gibi ne kadar zehir, kir bıraktığını görebilirsiniz. Keşke insan vücudunda akciğer değil de başka bir filtreleme olabilse, değil mi? Beni dinleyip videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Bitti.